Ee, bugün sizlerle Roma Savaş Oyunu diye bir oyun var arkadaşlar. Bugün sizlerle oyunu oynayacağız.
Ben de varım.
Şimdi evet yanında Ece var. Hoş geldin Ece.
Hoş buldum.
Şimdi hemen e, savaşa başlayalım.
Ben şu mavi şeye bak.
Evet arkadaşlar, Ece şu, şu silaha basacak. Ben de askerleri yollayacağım. Geliyor benimkiler. Bu adamlar ne yapıyor lan? Öne atıyor, yana gidiyor. Ece bassana hadi, bas bas bas. Allah, bizim özel öldü. Bizim özel adam öldü.
Ben şuna bas.
Ona gerek yok şimdi. Oo Ece saldırıyorlar, çabuk sık.
Dolmuyor ki bu.
Sen sık Ece, sık. Sen eline fazla dursun. O sıkıyor. Açtım kapıyı arkadaşlar. Şimdi bizim askerlerimiz gelecek. Saldırın oğlum. Geri çekiliyorlar.
Evet.
Çekilmiyorlarmış. Ben vatansızlar, sizin burada ne işiniz var lan? Saldırın oğlum. Kapatın kapıları, girmesinler. Bas Ece, bas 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 bas. Bas. Wii, aferin sana. Oğlum ne zormuş adamlar. Ulan şu okçuları alma. Arkadaşlar daha oyunu daha bugün yükledim. O yüzden birazcık düşüyoruz. Şimdi kalkanları bir yollayak bakalım. Uuu, bak bak kaçıyorlar. Bir kaçıyor bize benden. Ya kaçıyor. Zafer.
Zafer arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi duvarları yükseltelim. Şimdi başladık. Askerleri atıyorum. Sık Ece sık, mavi oldu.
Ah.
Sık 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 sık.
Tamam dur abicik sıktım.
Kaç kişiler? Oo, diğer askerleri yolladım. Yollamıştım zaten, geliyor.
Yolladım abi.
Ben şu kapıların açık, açılıp kapanmasına bayılıyorum.
Yolladım abi.
Tamamdır. Çok iyi oynuyorsun ha. Şu an çok askerimiz var aslında, gerek yok. Neyse bir grup atalım şuraya.
Arkadaşlar
Ayrıca bak iki tane olmuş.
he?
Bak iki tane var.
Aa, evet.
Ayrıca sen mavi olunca sık. Kapılarımız da kapalı zaten.
Evet arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Ece'yi duyuruyoruz. Ve bu da bitti.
Lan daha o kaç kişisiniz lan?
Yine saldırdık arkadaşlar.
Kapılarımız kapandı. General. <laughs> Ece şu an ses efekti yapıyor. Başladık. Bas Ece, bas bas.
Uy.
Sen mavi olduğuna benden izin alma. Sen bas.
Tamam.
Geliyorlar mı Ece, sen bakıyor musun?
Bakıyorum.
Tamamdır. Ben, ben sana takviye yapıyorum, merak etme. Kapılar kapandı. Ece de atmaya başladı arkadaşlar. Ve şu an biz de başlıyoruz. Hadi lan. Hadi aslanlarım hadi. Hadi yaparsınız. Ana. Asker takviyesi.
Vuruyorum. Vuruyorlar.
Aferin Ece sana. Askerlerimizi öldürmüşler Ece. Görüyor musun?
Evet.
Kötü değil mi onlar Ece?
Evet.
Çocuklar. Arkadaşlar siz sakın kötü olmayın. Hep iyi, hep iyi niyetli olun.
Evet.
Bu sefer Allah da size yardım eder. Ece bu sefer size çok, Ece bu sefer sana çok ihtiyacım var.
Evet.
Sen sık.
Tamam. Saldırıyorlar mı? Aa, giriyorlar.
Girmeyin lan içeri. Giremezler. Ben, ben kapıyı açtım. Bak dövdük onları değil mi Ece?
Evet.
Sık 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 sık.
Daha gelmedi.
Vur. Helal.
Yine saldırdık.
Sonraki dalga diyelim. Sık Ece. Getirdim Ece askerlerini. Sıkın okçular size.
Aa, kırmızı bayrak koymuşlar.
Türk'üz çünkü.
Bunlar İsrail.
Evet arkadaşlar şu anda saldırıyoruz hala. Takviye lazım mı Ece? Barbarlarımızı atalım şöyle.
Şunu açsana artık.
Şu o acil durumlarda kullanılıyor.
Artık arkadaşlar.
Asker az oluyor. Hayır, öldük. Öleceğiz Ece, yardım et bize.
Abi bir şey var.
Merak etme Ece, kapıları ben açtım. Onlar bu kaleye girmeyecek. Merak etme. Onlar bu kaleye girmeyecek. Bir dakika arkadaşlar.
Ben senin yanına olacağım zaten zafer oldum. Zafer oldum zaten abi çünkü.
Birlikler. Yok, bunlara gerek yok.
Arkadaşlar kazandık dedik ya.
Bize kale lazım, kale. Oo, şuralarda dikenler oldu. Ve onlar bir şey yapmayacak.
Eh.
Lazım Ece askerleri.
Tamam lazım. Lazım abicik.
Ulan attım birinci darbemi.
Arkadaşlar bu arada benim abim büyüyünce as asker olmak istiyor.
Tamam tamam. Köprüyü kurtardık. Sıksana Ece, sen ne bekliyorsun? Oo, Ece çok saldırıyorlar ya.
Ben biliyorum sana gitme. Onları sen mi açtın?
Attım asker. Aha ben açtım.
Kapattım. Abi takviye çağırsana ya.
Çağırdım işte adamları. Ama Ece hayır, yenileceğiz.
Hayır.
Vur.
Ay şuna bak şuna.
Hayır, şu an, şu an adamımız yok. Ya basmışım şuna ya. Neyse yendik zaten. Sıkıntı yok.
Atlayalım arkadaşlar, size reklam izletmeyelim. Değil mi abicik?
Evet. İşte arkadaşlar başladık. Askerlerimizi atalım. Oyun sesi niye kesildi lan? Neyse önemli değil zaten.
Evet. Bir şey olmaz mı arkadaşlar?
Saldırın.
Siz o sesi sesini açın siz şey.
Evet arkadaşlar sesini açın. Buyur. Zaten çok sesimiz çıkmıyor.
Evet.
<clears throat> Ben biraz hastayım.
Ben de.
Evet arkadaşlar biraz hastayız, o yüzden buradan e, özür dileriz. Ve biz hasta olduğu için özür diler. <laughs> Ece bak bak şimdi bak ne yapacağım. İyi izle. Sen sıksana Ece. Adamlar var orada. Bak bak ne yapacağım. Santes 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 gara gara.
Abi adamları çağır.
Çağırdım zaten.
Burada adamlar gel.
Onlar bu kaleye giremez, sen merak etme.
Aferin Ece. Aferin. La <laughs> eşeğin kafasını kapıyla kestik.
Eşek. Bu eşek mi? Kuyruğuna bakın.
Lan hayır. Lan hayır, yürüyorlar. Olamaz. Hayır, kaybediyoruz.
Hayır, kazanacağız.
No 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 no.
Abi
Hayır.
kaybettik.
Bir dakika. Hayır, kaybetti.
Sa.
Neyse arkadaşlar, önemli değil. Ha, kale duvarlarınızı yükseltiriz.
Hı hı.
Bu ne diyor arkadaşlar? Ha. Tamam, yükselttik. Başladık. Hemen şöyle askerlerimizi bırakalım. Çok yaşa Ece, çok yaşa. Kapıları da kapattık. Tamamdır. Bizim askerler ne kadar korkak ha, kaçıyorlar. Hadi
Arkadaşlar bir dakika su içip geleceğim.
arkadaşlar Ece su içip geliyor. Ben ee, ben şimdi yöneteceğim oyunu. <clears throat> Arkadaşlar bu arada oynamak istediğin, oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Oynayabiliriz. Sıkıntı yok yani, oynayabiliriz. Oğlum cana fullmüş adam. Tamam, açtım kapıları. Hadi girin ya, hadi açık kapı hadi. Hadi. Ya kapattık. Ben fırsat verir miyim oğlum adama? He? La adam, la eşeğin götü <laughs> girdik içeri. Eşeğin götü içeri girdi.
Ben geldim arkadaşlar.
Oo, kale canımız bin. Ölün lan. Ölün. Ölün. Mızraklarız oğlum sizi.
Ben geldim abi.
Ha, yendik. Hoş geldin.
Apa.
Şu, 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 şu. Açtım kapıları. Bizim barbar da saldırıyor. Sık Ece, sık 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 sık. Oradalar Ece. Sıkıyor musun sen? Bassana Ece şuna doğru. Adamın saçına bak.
Hadi.
Evet arkadaşlar adamları yine çağırdım. Çünkü geliyorlardı.
Ben basacağım ona.
Ç. Tamam. Evet arkadaşlar saldırıyoruz. Yenmek üzereyiz. Wii vurdun. Kale, kale okçusu halleder. Okçular sıksanız oğlum. Ne bekliyorsunuz öyle? Ana oğlum bu okçular sarhoş herhalde. Hadi girin lan, kapı açık, hadi girin. İzin veriyorum. Hadi girin lan, hadi girin. İzin veriyorum. Şaka yaptım lan, ben niye izin vereyim size? <laughs>
Giremiyorlar ki bile. Ya basma.
Yes yani. Evet arkadaşlar şimdi bakalım e, ne kadar güçlendirebileceğiz duvarlarımızı. Oo arkadaşlar bakın. Bayağı da yükseldi.
Oo, şu ne?
O barbarımız bizim.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda zor durumda.
Ya abi Squid Game'in şarkısını söyleme.
Evet arkadaşlar şu an zor durumda kalmak. Askerleri doğurmuyorum. Attım bir grup askeri. Tamam, kalemizin önündeyiz. Bir grup daha asker atalım. Evet aferin aslanlarım, sıkın sıkın sıkın.
Ben atıyorum onu he.
Hayır. Hayır. Hayır olmaz. Hayır. Hayır. Yenildik.
Hayır.
Ya of ya. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Lan insana. Allah Allah. Lan lan.